İnsan hayatı iyiliklerle veya kötülüklerle doludur. İyilikleri yapanlar elbette Allah'a yakın olanlardır. Kötülükleri yapanlar ise Allah'tan uzaklaşırlar. Dolayısıyla iyilikleri yaparak insan cennete gider, kötülükleri yaparak ise Allah muhafaza eylesin cehenneme gider. İyilik yapmak insanların iyiliğini de istemeye bağlıdır. Bu ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun, kim olursa olsun insanların iyiliğini istemek kadar güzel bir hadise yoktur. Dolayısıyla kötülük edene bile iyilik etmek esastır. Neden? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Zülcelal şöyle buyuruyor. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. İyilikle kötülük bir olmaz. İdfa billeti hiye ahsen. Sana birisi kötülük etse bile ona iyilikle mukabele et. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ. Seninle onun arasında bir düşmanlık varsa bile candan dost gibi olduğunu görüverirsin. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍ عَظ۪يمٌ. Buna da hiç kimse kavuşturulmaz. Ancak sabredenler, ancak nasibi büyük olanlar kavuşturulur. Yani atalar ne kadar güzel söylemiş. İyiliğe iyilik etmek her kişi kârı, kötülüğe iyilik etmek er kişi kârı. Biz Allah için sabretmeli, bize kötülük edenlere bile iyilikle mukabelede bulunmalıyız. Ve yaptığımız iyiliklerin karşılığını da Allah'tan beklemeliyiz. Bir zamanlar, yıllar önce buradan Türkiye'ye bazı İslami çalışmalar için gidiyorduk. Ben oradaki konuşmalarımda şunu söylüyordum. Daha biz Danimarka'dan çıkmadan evvel yapacaklarımızın tümünün karşılığını yüceler yücesi bir varlıktan garanti ederek, alacağımızı ümit ederek çıktık. Ve biz o niyetle çıktığımız için netice itibariyle biz yaptıklarımızın karşılığını tas tamam onun izniyle alacağız diyerek ifade ediyordum. Şimdi iyilikle kötülük bir olmaz dedik ya, mutlaka iyilikleri ortaya koymamız lazım. Ve bize kötülük yapan insana kötülük yapmak En kolay hadisedir ama kötülükten de hayır çıkmaz. Maalesef birçok insana bakıyoruz şimdi. O bana şunu yaptı, ben de ona daha fazlasını yapacağım diyor. Halbuki gücü yettiği halde başkasının yaptığı kötülüğün karşısında ona kötülük yapmaması kimsenin Allah'ın en çok hoşuna giden hadiselerden bir tanesidir. Yani gücü yetmezse zaten yapamaz. Ama gücü yettiği halde Allah rızası için vazgeçerse o kötülükten en büyük sevaplardan bir tanesidir. Bazen cenneti hak etmek için küçücük iyilikler bile insanı oraya ulaşmaya ve oraya kavuşmaya iter, götürür. Şöyle ki, bir adam bir kuyunun başına geldi. Sonra baktı ki susuz bir köpek, o da su bekliyor. Çıkardı suyu, önce ona içirdi, merhamet etti. Bu merhametiyle de cenneti hak etti. Onun için İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema, yeryüzündekilere rahmet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. O kadar mühim ki, yani buna da ancak sabredenler kavuşturulur. Ancak nasibi büyük olanlar kavuşturulur. Kişi öfkesini, sinirini Allah için yutabiliyorsa, insanları Allah için affedebiliyorsa bu ne büyük bir şereftir, ne büyük bir güzelliktir. Kalbin mutluluğu, hastalıkların devası, bütün dertlerin ilacıdır. İnsanlar niye şu anda depresyonlara giriyorlar, stresler çekiyorlar? Başkalarından kin üzerine kurulmuş, başkalarına karşı kin üzerine kurulmuş bir hayatla devam ediyorlar. İntikam alma duygusu yaşıyorlar ve bundan sonra da çok büyük sıkıntılara düçar olabiliyorlar. Bundan mütevellit kötülüklere karşı iyilik etmek çok önemli ve her zaman iyi insan olmak gerçekten çok mühim. Bu yolda ilerlemek Allah'ın rızasını kazanmak demektir.